Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Peki devam edelim istersen Fenerbahçe ile Veli.
Evet.
Sarı lacivertliler de bu hafta Çaykur Rizespor'la karşı karşıya gelecek. Teknik direktör Vitor Pereira'nın da Çaykur Rizespor karşısında sahaya süreceği 11 merak konusu.
Fenerbahçe Teknik Direktörü Vitor Pereira takıma dönecek isimlerle birlikte yeni bir seri yakalamayı hedefliyor. Portekizli teknik adam Çaykur Rizespor karşısında rakibine orta sahada üstünlük kuracak bir kadroyla sahaya çıkmayı planlıyor. Cezası sona eren Mert Hakan Yandaş ve sakatlığını tamamen atlatan Luis Gustavo formaya yakın isimler. Mesut Özil'in 11'de oynayacağı ifade edilirken cezalı İrfan Can Kahveci'nin yokluğunda Diego Rossi'nin forma şansı yüksek gözüküyor. Göztepe deplasmanında sahanın en iyilerinden biri olan Miguel Crespo'nun da Karadeniz ekibi karşısında takımdaki yerini alması bekleniyor. Diğer yandan Vitor Pereira forvet hattı konusunda kesin kararını vermiş değil. Deneyimli çalıştırıcı geride kalan maçlarda Berisha ve Serdar Dursun'dan istediği verimi alamadı. Tedavisi devam eden Valencia'nın durumunu da takip eden Pereira, forvet hattı konusundaki kararını maç günü verecek. Vitor Pereira ayrıca 11'in vazgeçilmezleri arasında bulunan Min-jae Kim'in yanında hangi stoperi oynatacağına antrenman performanslarına göre karar verecek.
Evet, 11 yavaş yavaş şekilleniyor. Pereira'nın ama nasıl bir 11 ile çıkacağı kuşkusuz tahmin edilmesi en güç durumlardan bir tanesi. Çünkü her maç hemen hemen beklenmeyen, muhabirleri de sıkça yanıltan bir kadroyla genelde sahaya çıkıyor. İrfan Can Kahveci yok. Tabii bir kez daha altını çizelim bunun.
Enner Valencia'nın dönüş tarihi belli oldu. Fenerbahçe'de yaklaşık bir aydır sakatlığı nedeniyle sahalardan uzak kalan Ekvadorlu futbolcu Enner Valencia'nın sahalara dönüş tarihi belli oldu. Yıldız futbolcu formda olduğu bir dönemde Konyaspor maçında ayak bileğinden sakatlanmıştı. Yaklaşık bir aydır sahalardan uzak kalan Valencia takıma henüz katılmadı. Ekvador basınında yer alan haberde Valencia'nın 17. haftada oynanacak olan Beşiktaş maçında sahada olması bekleniyor. Enner Valencia bu sezon toplamda 14 maça çıkarken 7 gol kaydetti ve şu anda Fenerbahçe'nin en golcü futbolcusu konumunda bulunuyor. Fenerbahçe'den flash karar. Spor Toto Süper Lig'in 14. haftasında Göztepe ile 1-1 berabere kalan Fenerbahçe'de İrfan Can Kahveci ve Göztepe'li Atakan arasında yaşanan gerilim maçın önüne geçmişti. TRT Spor'un haberine göre İrfan Can saldırıdan PFDK'ya sevk edilmişti. İzlenen görüntülerden sonra TFF İrfan Can'a 2 maç ceza vermişti. Bu cezanın açıklanmasının ardından Fenerbahçe yönetimi harekete geçti. Sarı lacivertli yönetim İrfan Can'a verilen 2 maçlık ceza için tahkim kuruluna itirazda bulunacak.
Fenerbahçe'de Francesco Farioli ile görüşme. Fenerbahçe'de yeni hoca konusunda yurt içinden en önemli aday Francesco Farioli. 32 yaşındaki teknik adamla henüz görüşme gerçekleştirilmedi ancak bunun için ilk randevunun alındığı öne sürüldü. Karagümrük Başkanı Süleyman Hurma, Sarı lacivertlerden teklif almadıklarını söylemiş. Eğer teklif gelirse engel olmam diye eklemişti. Fenerbahçe yönetiminin Farioli ile görüşmek için Hurma'dan izin istediği öne sürüldü. Tarafların kısa süre içerisinde ilk kez masaya oturacakları iddia edildi. Bu görüşmede Farioli'nin Fenerbahçe kadrosu ile ilgili görüşleri, göreve gelmesi halinde yapmayı planladığı şeyleri anlatması bekleniyor. İtalyan hoca genç yaşına rağmen Karagümrük gibi düşük bütçeli bir takım oynattığı futbolla dikkatleri üzerine çekti. Ancak yönetim içinde Karagümrük dışında tecrübesi bulunmaması ve pro lisans sahibi olmaması nedeniyle 32 yaşındaki teknik adama ciddi bir muhalefet de var. Emre Belözoğlu Fenerbahçe'den Sinan Gümüş'ün peşinde. Sarı lacivertlerde kadro dışı bırakılmasının ardından çalışmalarında bireysel olarak devam eden Sinan Gümüş, Süper Lig ekiplerinin radarında bulunuyor. Birçok takımın listesindeki 27 yaşındaki futbolcu için Başakşehir'in devreye girdiği öğrenildi. Teknik direktör Emre Belözoğlu ilk transferini Fenerbahçe'den Sinan Gümüş ile yapmaya hazırlanıyor. Sinan Gümüş'ün de Başakşehir'e sıcak baktığı ve transferin yakın zamanda sonuçlanacağı kaydedildi. Sağ kanat mevkisinde forma giyen futbolcunun Fenerbahçe'deki sözleşmesi 2023 yılında sona erecek. Fenerbahçe kariyerinde 18 Süper Lig, 2 de Türkiye Kupası maçına çıkan Sinan Gümüş 3 gol ve 1 asisti katkı verdi. Fenerbahçe Rizespor maçının hazırlıklarını sürdürdü. Süper Lig'in 15. haftasında Fenerbahçe sahasında Çaykur Rizespor'u konuk edecek. Sarı lacivertler bu mücadelenin hazırlıklarını yaptığı antrenmanla sürdürdü. Fenerbahçe 5 Aralık Pazar günü saat 19'da Rizespor'u ağırlayacak. Mücadelede hakem Zorbay Küçük düdük çalacak. Fenerbahçe'nin derbi sevinci videosunu kaldırma sebebi ortaya çıktı. Süper Lig'in 13. haftasında Fenerbahçe deplasmanda Galatasaray'ı 2-1 yendiği maç sonrası soyunma odasından galibiyeti kutladıkları bir video paylaşmıştı. Sarı lacivertlerde tüm oyuncuların büyük bir coşkuyla eğlendikleri videoyu Sarı lacivertler geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabından kaldırdı. Videonun kaldırılma sebebi sosyal medyada büyük merak konusu olmuştu. Edinilen bilgilere göre Fenerbahçe, yayıncı kuruluşun kulüplere verdiği görüntü kullanma hakkını ihlal etmemek için videoyu kaldırdı. Kulüplerle yayıncı kuruluş arasında olan talimatlar gereği maç öncesi belli bir saatten maç sonrası belli bir saate kadar stadyumların soyunma odaları dahil birçok bölümde çekim ve yayın yapılması telif hakkına giriyor. Mesut Özil'den takıma rest. Fenerbahçe'de derbi galibiyeti yeni bir sayfa açılmasını sağlasa da Olympiakos yenilgisi ve Göztepe beraberliği yeniden karamsar bir hava oluşmasına neden oldu. Kaptan Mesut Özil Galatasaray maçından önce olduğu gibi yeniden kolları sıvadı. Tecrübeli oyuncu dünkü antrenmanın ardından takım arkadaşlarıyla bir konuşma yaptı.
Taraftarı daha fazla üzmeye hakları olmadığını dile getiren Mesut, bir an önce toparlanmalıyız. Birlik olup ayağa kalkmalıyız. Rizespor maçını evimizde oynayacağız. Beyaz bir sayfa açmak için önemli bir fırsat dedi. Yıldız futbolcu Fenerbahçe'nin asla pes etmeyeceğini söyleyerek bu formanın hakkını vereceğiz. Daha önümüzde oynayacağımız çok maç var. İşleri yoluna koyabiliriz. Tek ihtiyacımız olan galibiyet serisi yakalamak, sonra devamını getirebiliriz diye konuştu. Fenerbahçe'de dev operasyon. 4 transfer 2 ayrılık. Süper Lig'de son olarak Göztepe deplasmanında puan kaybederek lider Trabzonspor ile puan farkı iyice açılan Fenerbahçe'de hareketlilik yaşanıyor. İnce hesaplarla devre arasına kayıpsız ulaşmaya hedefleyen Fenerbahçe yönetimi devre arasında köklü değişiklikler yapmaya hazırlanıyor. Sarı lacivertler gerçekleştirilecek olan takviyelerle beraber Süper Lig'de yeniden zirve yarışında iddialı duruma gelmeyi hedefliyor. Hürriyet'in haberine göre sezonun ilk yarı boyunca yaşanan sakatlık şanssızlıkları yüzünden riskli görünen bölgelere takviye yapmak isteyen Fenerbahçe yönetimi 4 bölgede eksiklik tespit ederken bu noktada çalışmalarına başlayacak. Başkan Ali Koç ve yönetimi direkt katkı sağlayacak bir golcü, yedekte soyunabilecek kapasitede bir kaleci, bir sol bek, bir de orta sahanın solunda takviye yapmayı düşünüyor. Berisha ve Serdar Dursun'dan bir türlü istediği verim alamayan yönetim Ocak ayında golcü takviyesi yapmayı planlıyor. Bu noktada Kanarya'nın santrafor listesinin ilk sırasında Kosovalı Yıldız Vedat Muriç bulunuyor. Avrupa'nın birçok ünlü kulübünün yakından ilgilendiği bilinen bazı yıldız isimlerle de devre arasında yol ayrımına gelinebilir. İyi transfer bedelleriyle gitmesi muhtemel oyuncuların başında Dimitris Pelkas ve Attila Szalai olduğu gelen bilgiler arasında yer alıyor.